Selam gençlik, U-kab Gaming'deki hacı emmileriniz yine iş başında. Ben Muaz.
Ben de Halil.
Ve bugün sizlerle beraber yepyeni bir Starbound bölümüyle karşınızdayız. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet, hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir dünyaya gideceğiz. Görevimiz bu bölümde Distress Beacon'ı yapıp çıkan canavarın ağzına çakmak. Evet değil mi?
Evet, o beacon yaptım ben mi şimdilik?
Şimdi yapmadım daha değil mi? Yapacağım.
Tamam, bir yapalım sonra gidelim mi?
Evet değil mi? Nereye gidiyoruz?
Ha doğru. Sen bir tane belirleme. Güzel bir şeyse evimizi zaten oraya kurarız. Ezberli yani nereye gittiğimizi.
Şimdi ben nasıl... Allah Allah.
Sağ tuşla çıkıyordun.
Ha, şu an emmi gezegenden çıkmayacağız değil mi hala? Sadece başka bir şeye gideceğiz.
Yani, tamam.
Gezegene gideceğiz. Ha tamam.
Tamam hani A'da kalıp başka bir yere.
Aynen aynen tamam. Burada gördüm değil mi? Bayağı arid var burada. Desert var. Ondan sonra snow var.
Hmm.
Dur bir. Burayı beğenmedim.
Ona kuru değil mi böyle? Normal olsun yani. Jungle olabilir, forest olabilir.
Can't land. Arid değil. Forest, arid, desert, snow var burada. Burada snow sadece. Oo, asteroid field.
Bunlara gidemiyoruz.
Arid, desert, snow. Ağzına çakayım. Hep arid, desert, snow. Tamam, ben buraya gideceğim. Buradaki forest'e gidelim bir. Go.
Ne kadar büyük emmi?
50 gitti mi? Baya büyük. Bu dünya kadar büyük emmi.
İyi. Forest bir de sağlam emmi.
Söyleme evet. Bir gezinelim ama senin memleket çıkar belki.
Doğru ya. Bizimkilere bir uğrayalım emmi. Bir çökelim onlara da bir.
Kendi emmi memleketini mi soyacaksın yani? Yazık sana.
Sen yapıyorsun emmi. Biz de yaparız.
Gerçi bu devirde emmi gayet normal bir şey. Emmi ben de
Sen şey yaptın mı emmi? Hadi bir yap bakayım çabuk. Az kaldı varacağız.
sakin ol emmi, sakin sakin. Distress Beacon, bana 5 tane copper ihtiyacım var. Bir de wood planks 100 tane istiyor. Yuh lan.
Tahta var bende.
O kadar ağacı nereden bulacağım ben?
Al bende unrefined wood var. Hep şeyde sandıklardan çıkmıştı. Oy sana. Ben nasıl atıyordum ya?
<laughs> Ağzına çaktım sen.
Koydum. <laughs> Koydum emmi istemeye. Kırdın emmi kırdın.
Senin yüzünden emmi.
Nasıl koyuyordum? Ha, gel şunun içine koyacağım.
Tamam mı?
Şuraya koydum hem ortaya koydum.
Sadece girişte kalacağım. İyi mi? Güzel bir yere benziyor. Tam böyle evimizi kurmalık bir yere benziyor.
O kadar mı emmi?
Tertemiz, güzel. Abi sen gelene kadar ben biraz şey toplayayım. Neydi şunların ismi? Plant fiber yapabilmek için. Sen...
Şey bandaj yapabilmek için.
Ha, evet. Ha, plant fiber doğru, ismi plant fiber.
Plant fiber yapabilmek için. O biraz tuhaf oldu değil mi?
Sen gelene kadar hemen yapıyorum. Güzel bir yere benziyor değil mi böyle? Yeşil etraf.
Yani değil mi?
Çiçekler falan var.
Forest değil mi? O kadar bir olsun yani bir zahmet.
Yani burada yaşamak isterim yani.
Ağzına çakayım, planks yapamıyorum. Şöyle bir senin için de yapayım mı emmi planks?
Yok, sadece şimdi bir tane yapalım.
İyi. O zaman ben bakayım yapabiliyor mu Distress Beacon'ı şu an.
Tamam, bir de bu ara zırhları yaptık.
Emmi copper vermedin ya da sen bana.
Copper getirmedim hem sana.
5 copper'a ihtiyacım var, ağzına çakayım.
Tamam, bekle bir gemime gideyim.
Sen bir gemine git gel. Zırhlara falan filan fişmanlara harcadık tabi. Gitti hepsi. Oo, Iron Hunting Bow doğru emmi.
Hem
Onu yapmamak lazım bir de.
düşündüm de ben kullanmıyorum çok, ondan yapmadım.
Ama teke götürürsün değil mi? Oo.
Benim zaten şey var değil mi? Ateşli. Ateşlisi var.
Silah ama emmi. Hunting Bow emmi. Et için emmi.
Tam bunun içine koydum hemen.
Et et. Vay be, Allah razı olsun emmi. Tam 10 tane yani. Bir tane fazla olsa zaten
Var mı? Yaprak fırtınası var burada.
yaprak fırtınası.
Evet ama zarar vermiyor. Ondan sıkıntı yok. Güzel ya değil mi? Burası güzel, hoş. Tam da yani giriş yeri de iyi gibi. Ha, zarar verdi şimdi.
Güzel. O da acaba ağaçlara çarpınca mı veriyor mi? Hunting Bow ben yaptım. Vay be. Yakıyor Hunting Bow'um ya. Vay be. Oha lan. Ağzına çakayım lan. Bir güzel dünya yok mu lan? Hep bir şey mi olması lazım?
Sağ tarafa gel hemen.
Bak Emmi görüyor musun? Bak. <laughs> Vay yavrum be. Hep ağaçları kıralım ya.
Bakalım ne gelecek. Oha, jump boost geldi mi bana?
Ama.
Ağacı gördün mü? Bak burada şeyler de mi? Rengi mavi.
Vay. İlk defa görüyorum böyle mi? Oo. Bayağı var mi? Kıralım mı? Alalım mı Plant Fiber? Yoksa.
Ben aldım hemen biraz.
İyi, benim ihtiyacım yok zaten. Benim bayağı bir bandajım var. Ah, bitti, güzel.
Önce biraz gezelim hemen ondan sonra. Burada blueberry varmış.
Evet, düzlük bir alan bulalım emmi.
Bura güzel gibi değil mi?
Evet.
Renkli, yeşil böyle çiçekler falan var.
Rengi güzel. Tek problem biraz şey işte o yaprak.
Ama evimiz olduktan sonra hani evin içine gelmez zaten
Evet emmi. Doğru. Ondan dolayı.
diye düşünüyorum.
Oh, ne var burada?
Aa hemen baksana. Tarla var. Hazır hazır tarla.
Vay emmi, o zaman ah, bu kapı mı?
Ha, mushroom aynen.
Aa emmi kapı.
Ha adam var mi?
Aa emmi lan. Bak E kırmaya gerek yok. E yapınca hem plant fiber falan da geliyor.
Ha. Baksana hemen hazır evimiz var burada.
Vay, tavuğun evi herhalde değil mi? Aa emmi aşağıda mantar var lan.
Dur mi? Ha mantar ben düşünüyorum bu aşağı doğru yol ne diye.
Vay vay vay, güzel mi? Mushroom new blueprint available. He?
Ha mushroom şey yapabilmek için blok için büyük ihtimal.
He. Güzel mi? Ben burayı sevdim. Çok güzel bir ortam var. Ambiyansı süper.
<laughs> Adamlar hepsini bir keselim.
<laughs> Oo.
Sonra biz yerleşelim. Burada Shroom Table Blueprint. İki tane var değil mi? Bir tanesini sen alayım. Bir tanesini ben alayım.
İyi. Sandığı al.
Sandığı alalım. O hemen savaşçıları görüyor musun emmi?
Shroom shroom shroom. Shroom shroom shroom.
Emmi savaşçıları görüyor musun? Sağ tarafa gel.
Shroom shroom shroom. Shroom shroom shroom.
Sağ tarafa geç emmi, dikkat et. Emmi dikkat et dayak yeme.
Hadi emmi. Oo, keşke dalmayaydık ya. Bunlarla konuşabilirdik belki. Gel emmi. Hem zehirle hem yak. Hem zehirle hem yak. Hem zehirle hem yak. Hiçbir şey gelmedi emmi. Geber lan geber. Mushroom geldi lan adamlardan paso. Belki emmi konuşmaya deneyelim. Oo, burada yerin altında bir şey mi var emmi?
Home chop smash room nap peace kisser.
Ne diyor lan bu? Düzgün konuş lan benimle, ağzına çaktımın.
Ha, burada yine sandık var. Blueprint. Shroom door blueprint.
O ne ya?
Yapmak istiyorum ben kapıyı.
Bak emmi, bunları kırabiliyorsun.
Bilemem mi? Hep topluyoruz. İyi şimdi mi?
Bakayım.
Hem kumdan kapı yapabiliyorum hem de mantardan yapabiliyorum şimdi.
Çok süper emmi. Çok büyük şeyler.
Ağzına şöyle bütün hepsini topladım.
Yani emmi biliyorsun abin varken. Oha lan. Bunlar ne lan böyle?
Aynen.
Slow motion zıplıyorlar.
Of.
Ben niye yavaş hareket ediyorum?
Hepsi sana gel. Ben de biraz sanki çok eşya gelince mi bir de?
Değil mi? Hafif bir takılma var.
Evet.
Emmi buradan aşağı gidiyor.
Gidelim mi?
Yani şu copper'ları alalım emmi.
Tamam.
Bakayım. Abi.
Plant fiber.
Tamam, ben buradan çıkacağım. Burada kocaman şey var emmi. Mantar ağaçları var.
Vay be. Kıralım mı bir tane emmi? Ne diyorsun?
Ha, et çıktı.
Evet, bana da çıktı.
Ha, sende X var değil mi?
Evet.
Buna hep mantar çıkıyor sana.
Mantar <laughs> çıktı emmi. Böyle bir şey mi olur?
O mantar sapling miydi?
Hı hı. Çok güzel bence bu mantar.
Ha, burada daha devam ediyor mi?
Bence bu mantarlar iyi yemek yapabilirsek. Oh. Ben buna çaktım yanlışlıkla.
Hı, doğru. Shroom Chair Blueprint ve Shroom Lamp Blueprint. Alsana şöyle.
Emmi sen ne yapıyorsun emmi?
Bir tanesini sen al, bir tanesini ben alayım. Hangisini istiyorsun? Hadi lambayı aldım. Ha, ikisi de geldi bana.
İyi, gelsin emmi.
Zaten gereksiz emmi.
Niye mi? Güzel aksesuar.
Bilmiyorum yapar mıyım?
İyi, buna ben bakayım. 100 piksel güzel.
Ha, seni dövmeye geldi mi?
Doğrusunu tutturmuşuz. Ağzına çakayım. Lan sen kimsin lan? Kime kılıç sallıyorsun sen? Emmi sandıkları al. Güzel sandıkların rengi bir de. Ben çok sevdim. Renkleri hoş. Geverin lan. Shroom chest geldi lan.
Bayağı bayağı varmış. Demin almadın mı sen?
Ha, ben de tamam, ben de sandım bir tane zırh geldi. Yuh dedim.
Ha, Shroom Chest Blueprint'i bir de iki et emmi. Artık bundan istediğin kadar yapabilirsin emmi.
Teşekkürler emmi. Abi dalma. Lan 3 piksel geldi lan gele gele. Böyle bir şaka mı olur aga? <laughs> 3 piksel geldi lan. 50 tane meşale yapabiliyor mu? Yaptım mı? 50 tane meşalem mi?
Hı, bayağı yapmış emmi.
101 meşalem var şimdi. Ağzına çakayım. Yukarı. Hah. Evet mi? Ne yapıyorsun?
Emmi tünel kazacağım emmi.
Aşağıda bir şey var.
Orada bir şey mi vardı?
Majin Bu var emmi. <laughs> Emmi Majin Bu var aşağıda. Ona bir gideceğim bakalım.
Marjin gerçekten bir şey mi var?
Hı hı. Yani bir tane canavar var. Majin Bu'ya benziyor ben. Yani çok benzemiyor da öylesine esprisine dedim. Jump boost var geldi bana emmi. Ağzına çakayım senin.
Ben de piksel topluyorum emmi. Her yerde piksel dolu.
Baya bereketli bir ne diyeyim emmi? Gezegen mi desem?
Ha, pikselinden <laughs> bayağı bir bereketli emmi.
Aynen öyle. Bana da Pix'e çok aslında temin ihtiyacım vardı baya.
Ben 2700 geldim emmi.
Maşallah emmi sen ne ettin ya?
Sen takıl içinde emmi. Oha lan. <laughs> Bura bitiyormuş emmi.
Kaçacaktım emmi. Ağzını açayım.
Sen çatış emmi sen. Oh.
Biraz meşaleyle etrafa bakalım. Tamam.
Meşale mi?
Ha, üçte birden gitti.
Tek vuruş. Aa, onlar üzerine mi biniyorlar acaba onlar? Sen tabii emmi sandık odaklı hep.
Flare, sadece flare. Hep gereksiz eşya var değil mi? Hiç güzel bir şey çıkmadı.
İşte hep sen sandık odaklı emmi. Ah ah.
Ne yapalım? Senden öğrendik.
Tabii tabii emmi. Geçeceğim bu bahanelere.
Abimizden öğrendik.
Aferin aferin, doğru öğrenmişsin. Ama onu sadece abiler yapar. Onu unutma.
Ağzını açayım, sandığı unuttum.
Sandığı geç, buradan yukarıya çıkmamız lazım.
Hemen bir güzel bir combo yapalım. Parkur.
Hadi güle güle.
Starbound'da parkur map'i.
<laughs>
Sana vereyim mi? Senin de biraz olsun. Hep benim oluyor.
Ya ne sanki ben yanındayken alabiliyor musun emmi?
Of. Adam ha, boss sandım ilk önce.
Sen sağlam tırsmışsın değil mi bunlarla? <laughs> Bostan dayak yiyince tabii bir tırsma oluştu sende.
Shroom Bed Blueprint.
<gasps>
Öldüm ben mi?
Hayır emmi, ölmedim. Oo, Agaran Puffball Hat. Vay.
Şapka mı geldi?
Shroom Hammer Halter. <laughs> Shroom Hammer Halter geldi emmi.
Nereden geldi?
Vay. Puffball emmi güzel. <laughs>
Ne oldu emmi?
Emmi bak nasılım emmi ya?
Ha, vay be.
Yakıştı mı emmi?
<laughs>
<laughs> Sevdin mi?
Aa, ben ilk önce başka biri sandım seni.
Hem bak bu da kalkanım emmi. Bak iki kalkan taşıyorum emmi.
Ha, shroom kalkan tamam.
Hu hu hu. <laughs>
Sen bir şey mi kalkan?
Değil mi? Burada güzel güzel. Bak emmi ben birkaç şey yaptım. Hemen güzel şeyler buldum.
İşte senden öğrendik de tam öğrenememişiz.
Ha işte emmi. Elden ele değişiyor mi bu işler biliyor musun? Ah.
Burada piksel dolu mi? Hepsi sana geliyor zaten, ağzına çaktı.
Abine gelecek tabii emmi. Anlamıyor musun sen hala bu işleri? Şurayı biraz aydınlatalım da aman göremiyorum ya. Ben bayağı meşale yaptım. Ben aydınlatayım istiyorsun emmi.
Ben böyle gidiyorum emmi.
Sen öyle git hadi. Tamam onlar herhalde kızmıyor tamam.
Bu adam dalmıyor, tamam.
Kızmıyor, dalmıyor, iyi.
Niye o şehir zaten... Aa, elma ağacı mi?
Ne elması emmi?
Elma mıydı o?
Patates. Evet, domates ağzına aç. Oha lan.
Ha,
İttiriyor bir de lan. Tükürüp ittiriyor. Ay emmi iki tane tomato seed geldi. İyi. Domates.
iyi onları şey yapalım. Ekelim hemen.
Menemen yaparız emmi sabahları.
Tabii şey de var değil mi? Biber de var. Acı biber.
Oo tamam emmi, ne kaldı? Yumurta. Artık yumurta fabrikası yaparız.
Burada tavuk çıkıyor da tavuklar ama yumurtlamıyor sanırım. O hemen bura savaş yerine benziyor.
Ne gibi savaş yeri? Oo, güzel bir yere benziyor evet. Tabii ben gelemiyorum oraya, o kötü. Sen tabii her şeyi almışsın şimdi.
Burada zaten bir şey olmuyor. Sadece aksesuar yani şu var.
Kapıları alsak mı acaba?
Maske var.
Kapıları alsak mı acaba?
Ha.
Ha bu ne? Yatak mı la o?
Yatak bir şey mi? Hemen bir yatayım. Sen istiyorsan yat. Sana şey lazımsa.
Doğru bu.
Ben de şunu alayım ya.
Biraz can doldurayım, doğru.
Bu kimlerin de? Bu benim adamlarım mıydı? Ona benziyor sanki.
Hatırlamıyorum ama Avian galiba. Bilmiyorum, senin ülkeninki de olabilir. Hiçbir fikrim yok ya.
Şey, ben zaten avian olayım hemen.
Sen Avian mısın? Tamam mı?
Dikkat edin. Fazla şey.
Ayıp ettin mi? Pineapple geldi lan.
Geçelim ben.
Pineapple geldi.
Pineapple.
He?
Pineapple ağzına çarptım sen.
Pineapple. <laughs> Ne bileyim emmi ne hani ananas olduğunu fark edemedim emmi, ananas olduğunu.
Hemen şu ağzına çarptın. Ha, ölür ölür o şimdi.
Böyle değişik bir item falan gibi bir şey <laughs> sandım.
Pineapple, pineapple.
Ağzına çaktım. Rezil olduk. Enchant gibi oldu değil mi? Aa emmi bu mu pineapple? Dur. Gel bakalım pineapple emmi. Ha yok değilmiş.
Nerede?
Nasıl benziyordu?
Evet.
Hiç birden önüme geldi.
Yani kesin yerdeydi, sonra içine girdi.
Vallahi bir şey göremiyoruz ya, kötü ya.
Dikkat mi?
Aa zayıfladı ağla. Oo.
Ha, burası aslında düzlük.
Burada savaşabilir evet, doğru diyorsun. Burada bekleyelim mi?
Ha, bir de kaçma yerleri de yapmamız lazım değil mi? Baktık dayak yiyoruz.
Tamam burası güzel. Evet değil mi? Ben
Ha, o zaman o delikleri şey yapalım değil mi?
ne yapalım? Açık kalsın da şey yapalım.
Yani yo, bir yer düz dursun. Sonra kenarlara şey yapalım. Sağ sol kaçma yerleri, saklanma yerleri.
Ama kırıyor emmi onlar. Kırıyor biliyorsun. Kırmıyor muydu?
Kırıyordu.
O zaman emmi.
Ne yapıyorsun emmi? Yo, ben zaten yani düz olsun en azından. Şöyle düz olsun da hep içine girmeyelim.
Tamam emmi.
Tamam.
Hazır mısın?
Şimdiden mi yapalım? Veya gündüzü beklemeyelim mi?
Erkek adam emmi vakti beklemez.
O zaman etrafa biraz meşale koyayım mı?
Koydum emmi, dağıttım etrafa meşaleleri. Oh. Yok bekleyelim biraz anlaşılan. Zaten emmi yayla öldürmemiz lazım.
Tamam, ben bunu da döveceğim. Bu yani yakabiliyorsa sağlam olacak.
Yani gemi yanar mı bilmiyorum da.
Yanar büyük ihtimalle.
Dikkat etme.
Ne oluyor lan, bu ne yapıyor? Ben yayı seçemiyorum bir türlü. Nasıl seçmem lazım anlamadım.
Bir kere bas üstüne.
R'ye koyduğum için.
Bura kaçma yeri mi oluyor mi? Bak, suyun içine kaçacaksın emmi. Baktın daha yakın. Canını doldurmak için. İyi buraya da tamam. Penguenler falan geliyor değil mi? Hatırlıyor musun?
Evet değil mi? <laughs> Hatırlıyorum onları. Nasıl şaşırmıştık ya, hatırlıyorum.
Makineli tüfekli penguenler. Ağzına çene mi?
Sana emmi, senin ağzına çaksınlar. Gelin lan.
Basınca mı ki? Basmak lazım mıydı?
Ha bastım. Gelin lan buraya. Aha emmi tepede.
Ağzına çene. Ağzına çene.
Emmi.
Emmi kes. Ağzına çene.
Tamam emmi, iki tane çaktım, öldü emmi. Rahat ol.
Tamam. Dur gemiyi de...
Oh, oha.
Ha tamam, gemiyi yakıyorum emmi. Gemi yanıyor biliyor.
Tamam süper, yanıyorsa süper.
Tamam emmi, bu bizimdir.
Bir de parlıyor ne güzel emmi. Güneş gibi.
Büyük, büyük olduğu için. Evet o da iyi. Büyük olduğu için yani tutturamazlık yapamıyoruz zaten.
Oha.
Ağzına çayım.
Oha lan.
O emmi sen canı doldur.
Bana zaten fokus emmi. AD carry fokus. <laughs> Tamam emmi.
İyi tamam. Emmi önce şey penguenleri de öyle ilk önce.
Ağzına.
Ağzına.
Ağzına çaktıklarım.
Bunları yakalayabilseydik sağlam olurdu.
Emmi bura Minecraft mi emmi? Aa küçük şey oluyor.
Tamam derim bitti. Yanıyor bu adam.
Yansın emmi. Ben zehirlesem mi de yetişemiyorum ki.
Küçük küçük şeyler fırlıyorlar.
Öldü emmi sanırım. Evet düştü emmi.
Ha düşelim dikkat et.
Ağzına çakın.
Geldi mi? Kitap da geldi al bayım.
Ay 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 alalım emmi.
Okumayayım kitabı mi?
<sighs> Kitap geldi de nereye geldi? Kitap hazır okundu herhalde o kitap. Bakayım.
Yok sağ tarafa geliyor olabilir.
Aa 8 numarada tamamdır. 8 numaraya okuduk. Ne Codex Known.
Dikkat edin mi?
Dreadwing the Penguin Boss. Okuyalım. Tamam. Read selected. Gather round and let us speak of Dreadwing the Pirate. Is a wild world once was a Glitch King. Kaç sayfaymış ona bakıyorum. 5 sayfalık emmi yazı. Okuyalım mı?
O kadar fazla okumaya gerek yok.
Bence de gerek emmi. Aa emmi gravel mi düşüyor?
Şey gravel gibi bir şey mi? Ben de tam çözemedim ne olduğunu.
Gravel ama o mu düşüyor yani?
Tam o kayıyor mi? Değil mi?
Vay be.
Devam edelim mi? Bitirdik. O adamı da dövdük. Veya gemiye mi geri gidelim?
Bir bakalım emmi. İlk öncelikle bana ne geldi onu göremedim ben.
Sana o core geldi mi şimdi? Onu
Ha 5 tane.
5 tane mi?
5 tane geldi.
5 tane. O kadar lazım. Belki o kadar lazım. Hem şu an bir şey yapma da.
Yok yok, bir tane lazım ya normalde. Vay Emmi, gravel düşüyor galiba ya. Bu şeylerde.